Her gece bekleriz gelecek bir davetiye. Biz de oynayacak birileri, çünkü yıllardır yapayalnızlık. Aynı şarkılar. Yıllardır zorla söylüyoruz. O sahtekar ay burada öylece çürüyoruz. Bizi çağır lütfen, dışarıda bırakma lütfen. Sandığın gibi değiliz biz. Zavallı ruhlarız, kontrolsüz tutsaklarız. Her gün ölüme zorlanırız. Bu ufak yerde sıkıştık, burada yaparız kaldık. Ta seksen yediden beri. Ya gel dostlarım ya başına dert arasın. Ne de olsa onun da Five Nights at Freddy's. Burada mı kalacaksın anlamıyorum. İyi de neden burası Five Nights at Freddy's? Burada mı kalacaksın anlamıyorum. İyi de neden burası Five Nights at Freddy's? Eh. Gerçekten şaşırdık seni tekrar gördüğümüzde. Başkası çoktan giderdi, başkası çoktan bizi terk ederdi. Kafanı toparla, belki de buralısındır. Bizim bir yerden tanıdık, kapılara aşinasın. Bizi çağır lütfen, dışarıda bırakma lütfen. Sandığın gibi değiliz biz. Zavallı ruhlarız, kontrolsüz tutsaklarız. Her gün oynuyoruz zorlanırız. Bu ufak yerde sıkıştık. Burada yaparız kaldık. Se- Ta seksen yediden beri. Veya dostlarım başına dert açıyorum. Ne de olsa onun da Five Nights at Freddy's. Burada mı kalacaksın? Anlamıyorum. İyi de neden burası Five Nights at Freddy's? Evet. Burada mı kalacaksın anlamıyorum. İyi de neden burası Five Nights at Freddy's?